Şişt, baksana.
Ne oldu?
Gelsene. Haşim'in kızı değil mi bu?
Vallahi o.
Bunlar da ana kız bir rahat durmuyor ha.
Ee, anasına bak kızını al diye boşuna dememişler.
O ne lan?
Yok bir şey, öylesine internette geziniyoruz işte abi.
Aç lan şunu aç. Aç, demin neye baktıysan aç. Açsana oğlum şunu. Lan ne suratıma bakıyorsun, açsana! Bu ne lan?
Abi sakin.
Lan bu ne lan? Lan bu ne lan?
Haşim abi iyi misin?
Allah kahretsin bunu lan Allah kahretsin lan!
Abi ne yapıyorsun?
Allah kahretsin lan!
Sen eksiktin ya. Çocuklar siz buradan devam edin, ben dönüyorum.
Müjde! Müjde! Lan Müjde! Lan, lan Müjde! Lan duymuyor mu lan beni? Ha, duymuyor mu beni?
Bırak kolumu, polis diye bağırırım, bırak.
Ha? Lan tamam. Bana bak Müjde. Sağda solda oğlanlarla gezdiğini biliyorum. Hepsi benim kulağıma geliyor lan. Gene o Fikri'nin piçiyle geziyorsun değil mi?
Evet. Ee?
Lan ne işi lan ne işi? Gezmeyeceksin. Ananla uğraştığım yetmiyormuş gibi bir de seninle uğraşamam lan. Duydun mu beni?
Gezeceğim.
Ulan orospu seni! Lan belası! Allah seni kahretsin! Belanı versin seni. Şeyma! Aç bak, konuşmamız lazım ha! Vallahi konuşmaya geldim kız.
Haşim.
Önemli mevzu. Vallahi bak müjdeyle alakalı.
Haşim.
Aç! Şeyma aç kapıyı. Vallahi konuşmaya geldim ha. Vallahi aç kapıyı hadi.
Git buradan!
Şeyma aç dedim bak. Müjdeyle ilgili konuşacağım.
Git buradan, git!
La havle kadın aç şu kapıyı. Val ya vallahi çocukla alakalı konuşmaya geldim. Aç şunu ya.
Git, giremezsin bu eve, açmam kapıyı, git!
La havle ya kadın aç diyorum sana. Aç, çocukla müjdeyle ilgili konuşmamız lazım aç.
Git bak Fikri Bey gelirse yemin ediyorum gösterir sana gününü, git!
Ya ne Fikri Bey be, ne Fikri Bey be. Fikri Bey evde, karısının yanında. Ulan bir senin haberin yok. Bütün mahalle konuşuyor be. Aç şunu. Yahu tamam aç. Vallahi müjdeyle alakalı geldim. Billahi müjdeyle alakalı geldim ya. Aç. Ya Şeyma. Ya aç şu kapıyı. Kapıyı açsana kadın ya. Allah Allah. Allah Allah. Kapıyı aç ya.
Ne oldu? Okuldan...
Yok okul mokul değil.
Ne var o zaman?
Bana bak Şeyma. Bu kızın iyice adı çıktı artık. Elimden bir kaza çıkacak, geberteceğim o olacak ha.
Ne diyorsun sen Haşim?
Ne ne diyorsun? Ulan oğlanlarla fotoğrafı var internette. Oğlanlarla fotoğrafı var be. O fikrinin fikri yok mu? Onunla beraber böyle açla fişne halinde. Ulan, ulan kız da iyice senin yolunun yolcusu oldu. Orospu oldu senin yüzünden be.
Ne olur yalvarırım deme öyle.
Ulan ne öyle deme, ne öyle deme. El alemin herifini sen eve almıyor musun he? Kız da o yolun yolcusu oldu işte.
Deme öyle.
Bana bak. Topla bu kızın pılını pırtını. Göndereceğim ben bunu.
Nereye?
Köye göndereceğim.
Köye mi?
He köye. Gitsin köye, kırsın kıçını otursun. Ben artık baş edemiyorum sizden o kadar.
Ne yapar benim kızım köy?
Ben anlamam köye gidecek.
Ya ne köyü ya?
Ha, al bak itihan çomağı hazırla geldi.
Haşim ne biçim laflar onlar öyle?
Ha, bana bak köye gideceksin.
Ben gitmiyorum köye möye. Anne bir şey söylesene şuna.
He gitmezsin. Oğlanlarla rahat rahat fingir diyemeyeceksin, orospuluk edemeyeceksin değil mi?
Haşim ne olur deme öyle.
Anne bir şey söylesene, bir şey yap. Haşim Haşim deyip duruyorsun ya.
Müjde. Ben... Bak. Konuşalım Müjde. Müjde! Müjde! Neredesin kızım? Neredesin Müjde? Müjde.
Üf.
Kızım hadi ya, ağaç ettin.
Ne yapayım, telefon çaldı. Hadi gelin. Düzgün öp, düzgün.
Bakayım nasıl çıkmış. Bunu bana da atsana.
Olur olur atarım.
Dur ya nereye?
Batu ne haber?
İyi senden.
İyi ben de. Bir selfie çekilelim mi?
Selfie mi?
Hı, olmaz mı?
Yani olur. Vay vay, bu neydi şimdi?
Hiç poz. Hadi görüşürüz.
Dur ya, nereye?
Ya işim var, hadi bay bay.
Hadi güle güle. Bu da manyak ha. Şu hallere bak.
Müjde. Kızım hadi yemek hazır.
Yemeyeceğim.
Anneciğim olmaz böyle. Hadi yemek hazır.
Ya istemiyorum diyorum. Daha önemli bir işim var.
Aa!
Anne ne yapıyorsun ya? Odamda da mı rahat yok?
Ama ne yapayım, mecbur bıraktın beni. Geldiğinden beri girdin odaya, çıkmadın dışarıya. Ne yemek var ne içmek, böyle olmaz kızım. Yüzüme bile bakmadın.
Ne istiyorsun anne?
Ben sadece senin mutlu olmanı istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Mutlu olmanı istiyorum.
Mutlu olmamı istiyorsun öyle mi? Gerçekten çok tatlısın anneciğim ya. Köyde çok mutlu olurum mesela değil mi? Her sabah kahvaltıda köy yumurtası yerim falan. Anne sen benimle dalga mı geçiyorsun? Adam köye göndereceğim dedi. Ağzını açıp tek kelime laf etmedin. Şimdi de gelmiş ben senin mutlu olmanı istiyorum diyorsun. Çıkar mısın lütfen? Rahat bırak beni.
Alo. Haşim.
Ne oldu kız? Ne aradın?
Şey diyeceğim. Müjde hiç iyi değil.
Yapma ya. Ne oldu? İstediği gibi fingir diyemedi mi küçük hanım?
Ne olur öyle söyleme. Bak, kız gerçekten iyi değil.
Vallahi beni hiç ilgilendirmez. Yarın zaten ona memleketten görücü geliyor. Tamam mı? Burada kıyarız nikahlarını. Ondan sonra kocasıyla beraber gider köye yerleşir artık. Bu mesele de burada böylece kapanır. Tamam mı?
Haşim, Haşim dur yapma bak, olmaz. Vallahi olmaz. Gözünü seveyim olmaz daha o küçücük çocuk. Yapma. Olmaz. Okulu var.
Yok ya. Vallahi bunları o haltları yemeden evvel düşünecekti. Ya hadi kapat kapat. Yarım aklınla bana akıl verme be. Zeka.
Ha, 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 Haş. Görücü nereden çıktı şimdi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.